Hayır. Hayır, ben hasta değilim. Hasta değilim. Değilim. Özür dilerim. Affedersiniz, özür dilerim. Ama artık yani birileri benim sesimi duysun istiyorum. Ben annem değilim. Onun mirasını taşımıyorum. Bir bakın, bana bir bakın. Yaşadıklarıma, anlattıklarıma. Yani ben görmediğim duvarlara çarpı çarpı paramparça oldum. Ama, ama hala ayaktayım. Çünkü ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Üzerime yapışmış bir etiketten kurtulmak istiyorum. Kurtulmak istiyorum. Çünkü bir hayalim var. Basit. Ama benim için çok büyük bir hayal. Ve evladıma kavuşmak istiyorum. Her anne gibi evladının yanında olmak istiyorum. Ve bunu sadece kendim için de istemiyorum. Dışarıya adımını attığı anda öldürüleceğini düşünen kadınlar için de istiyorum. Bizim görmediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz, çoğu zaman görmezden geldiğimiz kadınlar için, katledilen kadınlar için ve annesi gözünün önünde öldürülen çocukları için de istiyorum. Taktığı kravatı, titrini, canını aldığı kadından daha değerli gören erkeklere inat istiyorum. Bir kadını, bir kadını haklı görmek için delil ama bir adamı haklı bulmak için bahane arayan adalete, adalete inat istiyorum. Bir kerecik olsun İnanılan olmak istiyorum. Şimdi siz söyleyin. Benim akıl sağlığım yerinde mi, değil mi?
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani sizin sormak istediğiniz başka bir şey yoksa.
Yok. Teşekkür ederiz. Çıkabilirsiniz.
Ee, peki, pardon. Peki siz, yani süreç nasıl ilerleyecek?
Değerlendirdikten sonra oylama yapacağız.
Tamam, peki. Teşekkür ederim. Gitmemişsin.
Tuhaf. Eskiden seni bir köşe başında beklesem aşktan derdim.
Evet. Şimdi de ruh hastalığından diyorum. Sen yapmaya.
Ben seni bırakamam Cemre. Yaşamak için tek yolum sensin.
Benim de sensizlik. Evet. Ne yapacağız şimdi? Senden kurtulacağım Çelebi. Bin kere yenilsem, bin kere kalkacağım ayağa.